Tarihin bir zamanında bir ülke krallıkla yönetiliyormuş. Ülkeyi yöneten kral ve kraliçe çok iyi kalpli insanlarmış. Bir de dünyalar güzeli kızları varmış. Kral bir gün kraliçeyi bir hastalık sonucu kaybetmiş. Aradan yıllar geçince tekrar evlenmiş. İkinci eşi çok güzel ama kötü kalpli biriymiş. Kraliçenin tek düşündüğü güzelliğiymiş. Her gün sihirli aynasının karşısına geçip "Ayna, ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?" diye sorarmış. "Hayır efendim" diye cevap verirmiş ayna. Tüm bunlar olup biterken kralın ilk eşinden olan dünyalar güzeli kızı 18 yaşına basmış ve daha da güzel bir kız olmuş. Bundan daha da önemlisi çok iyi huylu olmasıymış. Bu yüzden de adı Pamuk Prenses'miş. Kral bir iş için ülke dışına uzun bir seyahate çıkmış. Bu sırada kralın eşi ve kızı bir arada kalmışlar. Kraliçe yine aynasının karşısına geçip "Ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?" diye sormuş. Kemküm, "Evet, kraliçem, Pamuk Prenses var," demiş ayna. Bunu duyan kraliçe çok sinirlenmiş ve sinsi bir plan yapmış. Saray görevlilerinden biri olan avcıyı yanına çağırmış ve Pamuk Prenses'i ormana götürüp öldürmesini istemiş. Avcı aslında iyi biriymiş ve Pamuk Prenses'i çok severmiş. Onu bir bahaneyle ormana götürmüş ama ona zarar verememiş. Olanları ona anlatıp kaçmasını istemiş. Saraya dönünce de Pamuk Prenses'in artık yaşamadığını söylemiş. O sırada ormanda tek başına dolaşan Pamuk Prenses bir yandan ağlıyor, bir yandan da kalacak bir yer arıyormuş. Tam vazgeçtiği sırada ağaçların arasında bir kulübe görmüş. Hızlıca yürüyerek içine girmiş. Bir de ne görsün? Kulübenin içerisinde 7 küçük yatak, 7 küçük masa, 7 küçük tabak, 7 küçük terlik, her gördüğünden 7 tane olmasına çok şaşırmış. Şaşkınlığı geçince de oldukça dağınık olan kulübeyi temizleyip toparlamış ve yemek yapmış. Sonra da yorgunluktan uyuyakalmış. Bir saat sonra evin yakınlarından bir ses gelmeye başlamış. "Biz tam 7 cüceyiz, 14 kollu bir deviz." Bu ses evin sahibi olan 7 cüceye aitmiş. Ormana çalışmaya giden 7 cüceler geri dönüyormuş. Eve girdiklerinde evin tertemiz olduğunu ve mis gibi yemeklerin onları beklediğini görmüşler. Sonra da yataklarını birleştirmiş, üzerinde uyuyakalmış Pamuk Prenses'i görmüşler. İçlerinden en akıllı olanı Bilgin, "Evimizi temizleyip yemek pişirdiği için kötü birisi olduğunu düşünmüyorum," demiş. Tembel cüce ise "Sonunda temizlik yapmaktan kurtulduk," demiş. Neşeli ise "Çok mutluyum, misafirimiz var," demiş. Sonunda Pamuk Prenses uyanmış ve konuşmaya başlamış. "Evinize izinsiz girdiğim için özür dilerim ama başıma çok kötü şeyler geldi. Ne olur bir süre evinizde kalmama izin verin," demiş.
Yedi cüceler, Pamuk Prenses'in haline çok üzülmüş ve istediği kadar onlarla kalabileceğini söylemişler. Pamuk Prenses ve yedi cüceler çok iyi anlamış ve birbirlerini çok sevmişler. Bu sırada sarayda kraliçe aynasının karşısına geçip malum sorusunu sormuş. "Ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?" diye sormuş. "Kraliçem, Pamuk Prenses hala yaşıyor ve o sizden daha güzel," diye cevap vermiş ayna. Kraliçe aynadan Pamuk Prenses'in yaşadığı yeri öğrenmiş ve kötü bir plan yaparak yedi cücelerin evine doğru yola çıkmış. Planına göre kılık değiştirip yaşlı bir elma satıcısı olmuş. Yedi cüceler evden çıkınca çok güzel görünen ama zehirli olan elmaları sepete koyup Pamuk Prenses'in kapısını çalmış. Elmayı çok seven ve yaşlı insanlara her zaman yardım eden iyi kalpli prenses kapıyı açıp kraliçeyi içeri almış. Kraliçe elmalarından ona ikram edince de hemen kabul edip yemiş. Zehirli olan elmaları yiyen Pamuk Prenses hemen yere düşmüş. Akşam eve gelen yedi cüceler onu yerde yatarken bulmuşlar ama bir türlü ayıltamamışlar. Onu bahçede camdan bir kutunun içine koyup başında ağlamaya başlamışlar. O sırada kapılarının önünden geçen prens sesleri duyup yanlarına gelmiş ve kutunun içindeki Pamuk Prenses'i görmüş. O anda prensese aşık olmuş, hemen ona doğru eğilip yanağından öpmüş. Pamuk Prenses, prensin sevgisinin gücüyle gözlerini açmış. Prenses olan biteni prense anlatmış. O sırada Pamuk Prenses'in babası da saraya geri dönmüş. Prens, saraya giderek her şeyi krala anlatıp kraliçeyi uzaklara yollamış. Masalımızın sonunda dünyalar güzeli Pamuk Prenses ile prens birbirlerine aşık olup evlenmişler. Yedi cüceler de nikah şahitleri olmuşlar. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Masal gibi tatlı rüyalar.